Evet arkadaşlar, uygulamamıza başlayalım. Start Drawing'e tıklayarak şablonumu açıyorum. Hemen gridimi kapattım. Çalışma ekranımı her zamanki gibi Zoom Enter, All Enter'la ölçülerini güncelledim. Hemen Insert'ün altından Attach'ta ben çalışmamı alayım arkadaşlar. Şöyle bir hemen hangi uygulamayı getireceğime bir bakayım. Evet, bunu alalım. Açtım. OK dedim. Getirdim. Hatta iki katlı yine her zamanki gibi büyütelim. Rahat rahat görelim. Tamam. Yine arkadaşlar dairesel bir parça var. Hemen parçamı analiz ediyorum. Şurada bir açı olayım var. Yine burada bakın bir daireyle kesiştirmişler açıyı. Herhalde çok daha sıkıntılı bir parça değil. C Enter dedim. Hemen merkezimi tıkladım. Ve bakın hemen en dıştaki dairemin ölçüsünü çiziyorum. Evet, yetmişmiş. Hemen R yetmiş dedim. Çizdim. Daha sonra tekrar Enter'a bastım. Şimdi dairelerimi çizeceğim. Center'ım kapalı. Hemen Snap'ten Center'ı açtım. Şimdi merkeze tıkladım. Merkezimdeki ölçülerime dikkat edelim. Bir tane otuz varmış. Enter. Bir tane buraya tıklayalım. on beş varmış. Onu da çizdik. Buraya dikkat edelim. Bir tane otuz, bir tane on beş. Bir de arkadaşlar şurada bir otuz altı var. Bu önemli. Tekrar Enter'a bastım. Şuraya geldim. otuz altıyı çizdim. Tamam. Buraya dikkat. Evet. Yalnız şuradaki onu yanlış çizmişim. Hemen bir daha düzelttim. C Enter diyeyim. O on beşmiş arkadaşlar. on beş yazıp Enter'a bastık. Pardon, yirmiymiş. C Enter. Pardon pardon. Şöyle yirmi yapalım. Evet. Bir yanlışlık olmasın. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da çizdik. Hemen L Enter dedim. Elimi düz çizgiyle çizdim. Şöyle yatırarak polar modda açıkken. Sonra tekrar buraya dikkat. on beşlik bir çizgi çizeceğim. Hemen polar moddan açımı on beşe ayarlıyorum. Daha sonra L Enter diyorum. Merkeze tıkladım. Buraya dikkat. on beşteyken şöyle bir hatırlarsanız zaten şuraya kadar gelecek. İlla uzatmama da gerek yok. Tıkladım. Yine aynısını arkadaşlar nereye yapacağım? Aşağı yapacağım. Tekrar aynı komut için Enter dedim. Tıkladım. Bakın tekrar açım on beşte yakaladı. Tam kesiştiği noktada tıkladım. Sonra T R Enter Enter diyorum. Tıkladım. Çünkü arkadaşlar bir tanesini oluşturup polar array ile ne yapacağız? Çoğaltacağız. E tamam, şu yayımı oluşturdum. Ondan sonra zaten L Enter deyip tam kesişim noktasından bunu birleştiriyorum. Sonra tekrar Enter'a basıyorum aynı komut için. Bununla da bunu birleştiriyorum. Evet, burada bakın şu dilimlerimden bir tanesini ne yapmış oldum? Oluşturmuş oldum. Sadece şurada yine bir trimim var. Onu hep beraber yapalım. T R Enter Enter diyorum. Şu yok arkadaşlar. Evet, olayımız bitti.
Hemen şunları delete diyelim. Şunları delete diyelim. Ve bunu çoğaltacağız arkadaşlar. Başka bir olayımız yok. Hemen Home'da Ribbon menüde bakın Modify panelinin altından Polar Array diyorum. Çoğaltacağın nesneleri seç diyor. Bu var. Bu var. Pencere içine alarak da seçebilirsiniz. Şunlar var. Şunlar var. Daha sonra bitti demek için Enter. Merkezi soruyor. Burası dedim. Tabi burada dikkat edelim. Hemen kaç taneymiş bizim parçamız? Evet, sekiz taneymiş. Buraya gelip sekiz deyip Enter'a basmam yeterli. Ne yapmış oldum arkadaşlar? Çizimimi tamamlamış oldum. Haydi bu seferlik normalde katmanlardan yapacağız. Other'dan bakın Properties sekmesinin altında. Other'dan yine ben Load'dan şuraya isterseniz yine bir center yapıvereyim. Evet. Hemen şunu ve şunu şuradan gelelim. Center diyelim. Hatta bir de L T scale diyelim. Bakın L T scale dedikten sonra sıfır nokta beş diyelim. Daha da gerçekçi olsun. Evet, çizimimizi ne yapmış olduk arkadaşlar? Tamamlamış. Bir geri geleyim. Elim herhalde tıkladı. Şöyle, evet, şimdi oldu. Çizimimizi tamamlamış olduk.